Merhaba. Sizlere mutluluk ötesi bir haberim var ama zaten kendisini görüyorsunuz. Maşallah bugün Reyhan'ın yavrusu oldu arkadaşlar. Hatta biraz ilginç bir şekilde oldu. Ya yemlerini falan verdim. Biraz bahçede işim vardı. Herhalde iki saat olmamıştır toplam üzerinden geçeli. Ama bir baktım inceden bir meleme sesi. Ya ne kadar mutlu oldum vallahi anlatamam. Koştur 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 hemen gittim, bu güzelliği gördüm. Annesi temizliyordu kendisini. O güzel anların, yeni doğum yaptığı andaki anları, annesi onu temizlerken, bu annesini emmeye çalışırken onunla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Video çektim daha doğrusu o anları ama biraz karanlıktı, rengi açmam gerekiyor, birleştirmem gerekiyor. Bunun için şu anda vaktim yok. Onu sizlere ayrı bir video olarak paylaşacağım. Yeni doğduğundaki o güzel anı, ayağa kalkmaya çalışırken, annesini emmeye çalışırken ki o güzel anını sizlere ayrı bir videoda paylaşacağım arkadaşlar. Ee, tabii annesini emdi. Annesi onu güzelce bir temizledi. Fakat hava son derece soğuk. Ee, dışarıda şu anda günlük sıcaklığı dört derece arkadaşlar burada. Ve inanılmaz derecede e, yaklaşık beş altı gündür süren bir rüzgar var. Dolayısıyla hiç riske atmadım. Daha önceden düşündüğümüz gibi hemen kendisi için e, hazırladığım kasayı kullanamadım. Neden kullanamadım? Henüz siz bilmiyorsunuz. Yeni bir misafirimiz daha var. Onu da paylaşacağım sizlerle. E, Reyhan ve Zeliş'in yavruları için hazırlamış olduğum kasayı o güzelliğe yuva yapmak zorunda kaldım dün. E, bizimkiler için de zaten bugün hazırlayacaktım ama bir anda böyle gelince koştur koştur hemen eldeki malzemelerden şu gördüğünüz kaptan köşkünü hazırladım kendisine. Maşallah hemen geldi, yatağın üstüne kırıldı, yattı. Yaklaşık on beş yirmi dakikadan önce gittik, annemizi yine emdik, geldik arkadaşlar. Annesinde bir gram süt <laughs> bırakmadı, sömürdü Reyhan'ı. Ondan sonra yine geldik. Ee, şu gördüğünüz örtüyle götürüp getiriyorum, sarıyorum örtüyü ki çok rüzgar var, herhangi bir sorun yaşamasın diye. Ben birazdan bu videonun sonunda e, annesini ilk doğduktan sonraki işte ikinci emmeye götürdüğüm zamanki halini paylaşacağım. Zeliş geldi. Zeliş'te bir atışmaları var böyle ufaktan. Onları bu videonun sonunda paylaşacağım sizlerle ama dediğim gibi ilk doğduğu ana ait görüntüleri daha sonra paylaşacağım. Maşallah harika bir rengi var. Hepsi ayrı bir güzel. Her zaman söylüyorum ama e, bu güzelliğin çok özel bir rengi var. Böyle sütlü kahve gibi değil mi? Hani böyle sütlü Nescafe gibi bir rengi var. Ama arkana dönme. Biz şimdi senden bahsediyoruz burada. Fıstık. Güzel kızım. Senden bahsediyoruz burada aşkım. Senden bahsediyoruz burada. Kaptan Köşkü'ne de kuruldu. Gerçekten çok özel bir rengi var. Ee, bu arada dişi arkadaşlar. Onu da belirteyim hemen. Henüz bir isim bulmadık. Artık ee, bir isim de ona buluruz. Dürdane mi olur? Cavidan, <laughs> Cavidan mı olur? Makbule mi olur? Öyle bir şey herhalde buluruz bu güzellik içinde. Maşallah diyelim. Günde üç kez tabii kendisinin yanına götüreceğim. Emecek annesini. Herhalde bir hafta on gün sonra hem havaların ısınması hem de kendisinin büyümesiyle artık buna gerek kalmayacak. Sürekli olarak annesinin yanında kalacaktır. E tabii e, kısa bir zaman içerisinde de babasının yanına götüreceğiz. Asıl keçilerimizin bundan sonraki hayatlarına devam edeceği, buradan keçiler için çok daha uygun olan o e, yeşillikler içindeki arazimize götüreceğiz arkadaşlar bu güzelliği. Prenses, o zaman ben senin karşına geçeceğim.
Ben senin karşına geçeyim aşkım. Senin o güzel gözlerini yerim ben. Ben senin o güzel gözlerini yerim. Tavşan kulaklı. Fıstık. Maşallah sana. Annesi de güzelce bir temizledi. Biz de sobanın karşısında güzelce bir kuruttuk. Keşkine de kırıldı. Birazdan yatar. Tuvaletini muvaletini hepsini yaptı maşallah. Artık idare edeceğiz kendisini. Artık Alice ablasıyla beraber evde tak- <laughs> takılacak böyle. Tabii Alice doğal olarak yaklaşık kırk günlük bir sincap olduğu için kendisinin ablası sayılır arkadaşlar. E, Arven ablası var evde. Alf abisi var. E, Bıldırcın ablaları var. Yapacak bir şey yok. Umarım ki kısa bir zaman içerisinde tamamen diğer tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Hayvanlarımızı götüreceğiz daha doğrusu. En azından onlar için orada çok daha rahat bir ortam olacak. Benim için de burada en azından e, gerektiği zaman hani burada kalacağım çünkü. E, benim için de daha kolaylık olur arkadaşlar. Çünkü gerçekten evin içinde e, özellikle sincapla yaşamak gerçekten son derece sıkıntı. Bundan daha önce bahsettim, videolarını gösterdim sizlere. Dolayısıyla diğer taraf onlar için çok daha uygun bir ortam alıştıracaktır. Bu güzellik yavaştan yatmaya başladı. Normalde çok hareketli. Ee, artık annesine hem de herhalde bir ağırlık çöktü. Biz kendisini böyle uykusuyla baş başa bırakalım. Ee, önümüzdeki oy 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 çok yaşa. Hapşırdın mı, tıkşırdın mı, ne oldu? Önümüzdeki günlerde sizlere daha detaylı olarak paylaşacağım videolarını. Şimdi sizi annesiyle doğduktan sonraki ilk buluşmasına götüreceğim. Zelişim de geldi. Prensesim de bugün yarın doğuracak. Heh. Bulamadın mı kızım? Bulamadın mı kızım? Oy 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 oy. Köpekler bazen çite yaklaşınca korkuyor Zeliş. Buldu mu kızım? Anam bulmuş, emiyor kızım. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. <laughs> Doydun mu kız? Bu kadar mıydı? Evde kıyameti kopardı. M deme, M deme. Ah, ah, kafa atıyor. <laughs> Küçük Zeliş. <laughs> Kafa atıyor, kafa atışa bak. Maşallah kızlarıma. Maşallah benim güzellerime. Arkadaşlar yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Herhalde bizim kendi evlerimizde ilk doğum yapan güzellik bu değil mi? Yani kedilerimizden de hamile olanlar var ama henüz doğum yapmadılar. E, köpeklerimizde zaten olmadı. Sincaplarda da zaten olmadı. E, civcivlerimiz doğdu ama o yumurtalar bize ait değildi. Zannedersem ee, öz ve öz bizim e, kendi ailemizden olan ilk yavrumuz bu. Baba bizden, anne bizden.
Anam anam maşallah yemiyor. Bu sayede artık ee, sürekli olarak keçi sütü arama derdim de kalmadı. Rahat bir şekilde Reyhan Hanım müsaade ederse artık biraz bu ufaklığın sütünden çalıp Alice'i doyurmaya çalışacağız. Anam anam anam, görüyor musunuz hatta? Tek kardeş ya. Hepsini bitir kızım. Hepsini bitir. Bizim için iyi oldu arkadaşlar. Benim için iyi oldu. Yani Reyhan'ı benim günlük sağma şansım yoktu. E, keçilerin de günlük sağılması gerekiyor işte süt dönemi. Ee, ben çok konunun uzmanı değilim. Ee, bilen arkadaşlar daha yorum yapacaklardır. E, dolayısıyla en azından e, günde üç kez sabah, öğlen, akşam bu şekilde Reyhan'a getirdiğim zaman e, en azından kendisi emecektir. Yarın öbür gün zaten gerek kalmayacak. Kendisi sürekli olarak burada olacak. Hem zannedersem iki hafta içerisinde havalar çok ısınacak hem de kendisi büyümüş olacak. Dolayısıyla benim götür getir yapmama gerek kalmayacak. O zaman en azından e, Reyhan'ın sağılmasına gerek kalmayacak. Kendisi sağacak zaten ufaklığın. Hiç göremiyorum ki ama ben sizi hiç göremiyorum böyle ya. Aldı kızını koydu diğer tarafına arkadaş. Kızıyor musun sen bize kızı eve götürdük diye? Ne yapalım? Buz gibi bura. Oy oy oy, ağza bak, ağza bak, ağza. <laughs> Oy kuyruğa bak. Kuyruğu da yetişeceğiz artık biz de, ne yapalım? Çok yakına girip rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Umarım ki ilerleyen dönemlerde daha güzel görüş açılarıyla videolarımız olacak. Oy benim güzelim. Oy benim güzelim. Renginin güzelliğine bakın. Maşallah demeyi de unutmayın. Zeliş'im de burada. Zeliş'im. Prenses Zeliş. Oy oy oy. Hala mı arıyorsun? Hala mı arıyor? Çocuk ne yapsın? Annesinin her tarafı aynı şekilde kıl. <laughs> Kılı gördüğü yerde kafayı sokuyor, yemeye çalışıyor. <laughs> Anam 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 anam. He, boşa yalamam. Her tarafını temizledim ben onu. Sobanın başında da kuruttum. Oy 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 oy. Hiç halinden de gayet memnun. <laughs> Ne güzellik seni. Bırakayım seni annenle biraz. He? Çok soğuk değil sanki burası bugün. Çok rüzgar var ama burası rüzgar almıyor. Kapıyı iyice kapa. Anam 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 bak bak. Süt kardeşi geldi. Tabii Zeliş de bu ufaklık süt kardeş sayılır. <laughs> <laughs> Anam, anam benim zelişim. Zelişim hemen hanımefendilik yaptı, geri çekildi. <laughs> Ufaklık da muhtemelen bu nedir annemden bir tane daha var diye merakla gelmiştir. Bak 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 bak. Efendim, efendim. Ben biraz böyle başlarında bekleyeyim arkadaşlar. Umarım ki önümüzdeki günlerde bol bol videosunu paylaşıp günden güne sağlıklı bir şekilde büyümesini hep beraber izleriz. Görüşmek üzere diyeceğim. Yavrudan yeni bir atak. Bak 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 bak. Yeter diyor bu kadar süt. Bu kadar süt yeter diyor. <laughs> Oy oy oy.